Evet sevgili izleyiciler, kebanfıratajans.com, KEBAN FIRAT GAZETESİ olarak bugün Keban'ın Göldere Köyü Gogudere mezrasındayız. Hatırlanacağı üzere 7,5-8 yıl önce Keban Belediyesi, Keban Belediye Başkanı'nın 50 yıllık hayalim diye yola çıktığı ve burayı Zırkı Grup köylerine kestirme yol yapacağım diye yola çıktıkları bir yolu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yöre halkının yoğun talep ve isteği üzerine haber ajansımıza gelen ihbarlar, gelen haberler üzerine iddia edilen yolu yerinde görmek istedik. Şu anda bulunduğum nokta Belediye Başkanlığı seçim arefesinde Zırkı'ya kestirme alternatif yol yapıyorum dediği, evet gördüğünüz 50 yıllık hayallerinin gerçek yüzünü sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yöre halkı bu yolun bir an önce yapılarak trafiğe açılmasını istiyor. Şimdi ayrıca iddia konusu, bu 50 yıllık hayallerinin iddia konusu şu. Burası kimlere ihale edildi, hangi şartlarla ihale edildi ve ne kadar para buraya harcandı? Yöre halkı bu soruların cevabını istiyor. Az önce de yöre halkıyla yaptığımız röportajları gazetemizde ayrıntılarıyla bulacaksınız. kebanfıratajans.com ve Keban Fırat Gazetesi'nde ayrıntılarıyla bulacaksınız. Burada böyle bir canlı yayınla sizlere durumu yerinde izletmek istedim. 2 saat yoldan sonra buraya ulaştık. kebanfıratajans.com ve Keban Fırat Gazetesi olarak nerede bir sorun var, nerede bir problem var, ilçenin, köyün, ilin sorunlarını söz verdiğimiz üzere tüm çıplaklığıyla sizlerle paylaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası bir yol. Nasıl bir yol ise 50 yıllık hayallerinin olduğu bir yol. Ve milyonlarca lira buralara harcanarak gördüğünüz gibi kaderine terk edilmiş bir yol. Aslında yol değil de öyle diyelim. Onlara göre bir yol, bize göre ise dağ, bir dağ. Evet, dağda böyle taşlar kırılmış veya çökmüş bir şekilde buraya harcanan milyonlarca liranın hesabını halk doğal olarak soruyor. Buranın ihalesi yapıldı mı? Yapıldıysa kimlere ihale edildi? İhale edildiyse ihale sözleşmesi neler? Bu yol bu şekilde bırakılarak mı anlaşıldı? Anlaşma bunun üzerine mi yapıldı? Ve iddialar o ki Buralar hiç ihale yapılmadan doğrudan bir şahsa yaptırıldığı konusunda ciddi iddialar var. Bu iddiaları kebanfıratajans.com, KEBAN FIRAT GAZETESİ olarak her zaman irdeleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi gerçek şu ki burada yol mol adına hiçbir şey göremezsiniz. Ama mevcut belediye ve belediye başkanı tarafından buranın çok büyük reklamları yapıldı. Dönemin valileri getirildi buralara. Yedirildi, içirildi, buralarda reklam yapıldı. Maalesef böyle enkaz halinde bırakıldı. Hiçbir şekilde burada bir işlem yapılmıyor ve burada doğal olarak yerel halk sorgulamaya başladı. Belediye başkanına, özellikle belediye başkanına büyük sistemler var. Buraya ne kadar para harcandı? İhalesi ne şartlarla yapıldı? Yüklenici firma kim ise bu yolu neden yarım bıraktı? Ya da bunun herhangi bir hesabı soruldu mu diye vatandaş doğal olarak, biz de yöre halkı olarak, gazeteci olarak biz de en doğal hakkımız olan eleştiri hakkımızı kullanıyoruz ve diyoruz ki yol yapma işi belediyenin, Keban Belediyesi'nin işi değildir. Asli görevinizi yapın. Fazla bir şey istemiyoruz. Bu yol işi sizin işiniz değil. Bu devasa bir iştir. Buralara yol yapmak herkesin harcı değildir diye eleştirimizi de yapmadan edemiyoruz. Evet. Dediğimiz gibi burada milyonlarca devletin paraları çarçur edilmiş durumda. Evet, burası Zırkı Alternatif Grup Yolu. Burayı haber yapacağız. Sonuna kadar haber yapacağız. Çünkü burada devletin milyonlarca parası eşittir halkın parası buralarda heba ediliyor, edilmiş. Buraya harcanan paraların en azından bu yolun yapılması noktasında o paralar boşa gitmiş olmaz. Bir an önce bu yolun yapılarak faaliyete geçirilmesini yöre halkı istiyor. Biz her fırsatta bunları dile getireceğiz. Gazete olarak, yöre halkı olarak. Belki yetkililerin morali bozulacak. Bu durumdan hoşnut olmayacaklar. Belki gene biz kendimizi dava edilmiş olarak göreceğiz ama maalesef gerçekler bu. Biz halk olarak sizleri seçiyoruz. Hizmet bekliyoruz. Elbette koltuklarda oturmak kolaydır. Önemli olan hizmet etmektir. Bu sebepten biz yapılan doğru işleri de yazarız, çizeriz, takdir ederiz. Ama gördüğünüz gibi böyle bir yol olmaz. Böyle devletin, halkın parası çarçur edilemez. Biz gazete olarak her zaman doğruları yazdık. Her zaman doğruları da yazmaya devam edeceğiz. Her zaman dediğimiz gibi her şeyden önce biz yandaş değiliz. Biz kimseye de buradan iftira etmiyoruz. Kimseye de buradan karalama yapmıyoruz. Tablo bu.
Seçim öncesi vaatlerinde böyle bir yola girişen insanlar maalesef bu yolu kaderine terk etmiş. Gördüğünüz gibi biz buraları ta ki yetkililere duyurabilmek, en azından valiliğimizin görebilmesi için bu tür paylaşımları, haberleri yapacağız. Bir an önce buraya harcanan milyonlarca harcanan paraların en azından heba olmaması adına bu yarım bırakılan yolun bir an önce bitirilmesini istiyoruz. Çünkü bu kimsenin babasının parası değil, harcanan paralar kimsenin babasının gereci değil. Bu devletin eşittir halk, bizim paramız, bizim vergilerimiz. Dolayısıyla kimse kusura bakmasın. Herkes hak ettiği eleştiriyi de alacaktır. Buyurun. Yapamayacağınız işe neye girersiniz? Bitiremeyeceğiniz işi neye yaparsınız? Niye yıkarsınız? Niye bozarsınız? Buyurun. Zırkı alternatif grup yolu. 9 köyü 19 mezrayı sözüm ona bağlayacak olan, evet görüyorsunuz, yol. Buyurun. Buradan yetkililere, özellikle Elazığ Valiliğimize seslenmek istiyoruz. Sayın Valimizin bu yolla ilgili bir çalışma başlatmasını istiyoruz. Halk bu yolun bir an önce bitirilmesini istiyor. Az önce de belirttiğim gibi bu kadar binlerce ton mazot buraya harcandı. Az önce yetkililer yerel halkla yaptığımız röportajlarda bunu dile getirdiler. Tonlarca mazot harcandığı, gerek zengin yöre iş adamlarının bağışları olsun, gerek devlet bütçesinden, gerek çeşitli belediyelerden destek alınıldığı, ancak bu yola ne kadar para harcandığı kesin olarak yöre halkı tarafından bilinmediği gibi herhangi bir açıklama da yapılmıyor bu konuda. Bu yolun kime, kimlere ihale edildiği konusunda da hiçbir açıklama yapılmıyor. Sadece bilinen o ki böyle bir yolun 50 yıllık bir hayallerinin 50 yılda hayal olarak kalınacak olması düşüncesi. Bu sebepten buradan biz gazete olarak yetkililere buradan bir daha sesleniyoruz. Allah aşkına sizce bu yol mudur? Bu kadar devletin parası çarçur ediliyor. Bu kadar devlet burada zarara uğratılıyor. Bunun yani bedelini kim ödeyecek? Buyurun. En azından bu yol bir daha çalışma başlatılsın. Bu yol en azından bir yol olsun ki o paralar boşa gitmemiş olsun. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Maalesef burası Zırkı grup, alternatif grup kestirme yol diye bolca reklamları yapıldı, bolca haber yapıldı, bolca bu yolla ilgili seçim yatırımları yapıldı ama maalesef içler acısı bir tabloyla karşı karşıyayız. Burası sözüm ona yol. Sözüm ona çok büyük işler yapmışlar. Evet, doğru. Buraya milyonlarca lira harcanmış. Böyle enkaz şeklinde bırakılmış. Evet, görüyorsunuz maalesef. İçler acısı bir durum. Bir nevi devlet burada zarara uğratılmış. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Buyurun. Keban Belediyesi'nin öncülük etmiş olduğu Zırkı Alternatif Grup Yolu. Seçim arifelerinde bolca reklamı yapılan, bolca haber sayfalarında, TV kanallarında bolca reklamı yapılan Zırkı Grup Yolu. Takdir siz yöre halkınındır, takdir köylülerindir, takdir ilçe halkınındır. Keban Belediyesi'nin burada ne işi var Allah aşkına? Normal kendi işlerinizi yapın. Çöp, altyapı, ilçenin sorunlarıyla ilgilenin. Burası sizin işiniz değil. Burası hakikaten sizin işiniz değil. Çünkü siz altyapı, çevre, ilçenin altyapı, çevre, çöp vesaire sorumlusunuz. Burada sizin işiniz yok. Evet, buyurun. Zırkı alternatif grup yolu. Buyurun arkadaşlar. Yazıktır, günahtır. Devlet burada bu kadar zarara uğratılmış. Bu kadar halkın bağışları nereye gitmiş belli değil. Buyurun. Hadi buyurun. Burası yol. Yazıktır, günahtır. Buradan tekrar seslenmek istiyoruz büyüklerimize, Sayın Valimize. Sayın Valimizden rica ediyoruz bir an önce bu yola bir el atmalarını istiyoruz. Buyurun. kebanfiratajans.com olarak tüm ilçe, köy, belde, il sorunlarını yerinde sizlerle paylaşacağız. Haberin diğer yerel halkın röportajlarını gazetemizde bulabilirsiniz. Maalesef halk, ben de bu yöre halkından bu yöre halkının bir ferdi olarak buradan sorguluyorum. Ben insanım. İnsan olan sorgular, insan olan irdeler, insan olan bu yapılan yanlışları dile getirir. Susarak aman kimse bozulmasın, aman kimse kırılmasın diyerek bu olmaz. Bu ne vicdani ne ahlaki. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Burası.